Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Ankette Survivor yazıyor ama dün O Ses Türkiye ilk bölümüyle ekrana gelmişti. Bakalım ankette Gönül Dağı az bir farklı önde. Hız kesmeden başlayacak olursak Can Borcu dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi 4.92 total, 3.85 AB, ABC1'de ise 4.76 oran elde etmiş. Dizi açısından gerçekten iyi başlamamasına rağmen sonrasında kanal şans verdi ve bugün çok iyi oranlar elde etmiş, kendi açısından iyi artışlar da yaşamış. Bakalım haftaya da bu durumu devam ettirir mi? Gönül Dağı reytinglerde görüldüğü gibi Gönül Dağı 8.73 total, ABC1'de ise 8.48 reytingle zirvede yer alırken AB grubunda zirveyi kaybettiğini görüyoruz. AB grubunda da büyük düşüş yaşamış. Dizi açısından bu sezon belki de 4. ya da 5. defa bu tabloyu görüyoruz. Genelde dizi tüm gruplarda zirvede yer alıyordu. O Ses Türkiye oranları da görüldüğü gibi program 4.43 total, 5.22 AB, ABC1'de ise 5.31 oran elde etmiş. Programın AB grubunda zirvede yer aldığını görüyoruz. Program uzun bir süredir sadece yılbaşı bölümleri, bir de Exxen'de yayınlanan farklı formatları vardı. Şu anda fena bir başlangıç değil. AB grubunda da zirveyi almış. Bakalım devamı nasıl olur. Güldür Güldür ise geçen haftaki gibi oranlar elde etmiş. 3.10, 3.86 ve 3.92 oran görüyoruz. Program açısından verilen ara program biraz etkiledi. Öncesinde daha yüksek oranlar görüyordu. Rüzgarlı Tepe ise 1.24 ile haftayı açmış. Program dizi açısından bence iyi oranlar. Özellikle son haftalarda çok iyi oranlar görmüyorduk. 0.80 bantlar, hatta daha düşük oranlar yayın saati değişikliği olmuştu. Bakalım bugün pazar günü nasıl oranlar elde edecek dizi. Dünkü dizilerin tekrar reytinglerine bakacak olursak Arka Sokaklar dün tekrar bölümüyle ekrana gelmişti. 700. bölümde iyi oranlar görmüştük. Dün tekrar reytingleri de umut verici. Şakir Paşa'da iyi bir oranlar elde etmiş. Sahipsizler de alışık olduğumuz oranlarda. Bakalım haftaya Sen Ağlama İstanbul nasıl oranlar elde eder. Uzak Şehir ise daha 11'deki tekrar reytinglerde görüldüğü gibi. Bakalım pazartesi günü oranlar yine yükselir mi dizide? Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.